Surprise.
Herkese merhaba arkadaşlar. Klan Savaşları 7. bölümle sizlerleyiz. Sağ yanımda Buğra, sol yanımda Serkan. Evet Buğra, sendeyiz.
Nasıl bendeyiz?
Bugün sendeyiz, yarın da Serkan'da.
Havadan bahset mesela.
İstanbul'un hava durumu şu an 37 derece sanırım. Ben biraz fazla.
Ne 37 sen 40 amına koyayım. Yanıyoruz be.
Ben hatta yaşayacağım.
Serkan ölecek bak şimdi, izliyorum şu an. <laughs>
Help me please.
Büyük kurdum ben.
Büyük kurt musun?
Evet.
Büyük kurtun şeyi küçük olur derler.
<laughs>
Havlaması. Sen niye oyundan...
Oha, oyun kapandı.
Aha ezik ezik. Ezik bilgisayarı oyundan atıyor onu ezik. <laughs> Serkan bekle, Buğra'yı bekleyeceğiz. Nasıl bekliyoruz? Arkadaşımızı nasıl bekleriz? Bugünkü konuğumuz bu.
Büyük kurt oldum bak, şey yapamadım ben.
Anlamadım.
Büyük kurt olunca dayanamadılar, oyun attı beni.
Ha. Onun bir ufak boyu olup gel o zaman buraya tekrar.
Tamam.
Şimdi video şöyle bir yorum yapacaktır. Bir geri zekalı. Ulan şu embesillere bak amına, mal mal konuşuyorlar diye. Bir malın teki yorum atacaktır bak. Bunu aranızdan biri atsa da o kişiden önce atılmış olursa belki hani der ki ulan benden önce yapmışlar ya. Şu cümleyi kurmuşlar yani. Gereksiz yere ben kirletmeyeyim.
Neydi? Bora mıydı?
Ne borası lan, klan sunucusu 3 amına.
Yanlışa girdim ya. Uf.
Hızlı gel oğlum, elin yarısı oldu mu odaya bir daha giremiyorsun.
Tamam yavrum.
Tabancayla indireyim mi Serkan hepsini?
Denedim olmadı.
Oğlum, <laughs> bir ben değilsin yavrum.
Dene lan.
İzle lan.
Oda numarası kaç?
Lan katıla bas gelecek işte ya. Tantana yapma çok.
Gizli hükümet var. Olmuyor mu?
Ses yapma, ses yapma bir.
Küçük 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 küçük.
Sus bir. Ya oğlum sussana. Bak salak ya.
Arkanda oğlum, arkanda.
Geri zekalı, ses kasıyorum ben orada. Adamı duymaya çalışıyorum ya.
Trek team iş başında.
Oynamayı bilmeyen adamlarla böyle muhatap oluyorsun, iyice uyuz oluyorum.
Trek team iş başında. Buğra geldi mi?
Alacağımız eli salak salak işlerden dolayı veriyoruz ya. İyice deli oluyorum burada yani.
Başkan sinirlenme.
Böyle bir aptal olduktan <laughs> sonra kardeşim insan kendini bile öldürür yani. Orada ses kasmaya çalışıyorum. Abuk subuk götüne mikrofonu sokar gibi ses çıkarıyorsun bana. Kaçıyor kaçıyor dermişim. Bu silah sizde de olmalı oğlum, tabanca. Oyun bedava <laughs> vermiş. Biri bana bir kere öyle yorum atmıştı lan. Hatta hediye atmıştı. Hediyelere mesaj yazabiliyorsunuz, biliyorsunuz değil mi onu?
Hayır.
Al amına kodum beleşçisi, bir kere de değişik silah kullan diye adam hediye atmıştı.
<laughs>
Çok üzülmüştüm yani. Galiba kazanacağız sonunda klan savaşı lan. Durun şöyle bir gelin, bunu bir kutlayalım lan. Gel gel. Gel şöyle gelin. Fotoğraf çekeceğim. Serkan.
Bekle lan bekle.
Serkan yardırdı rakibi. Evet, şimdi karşınızda Gizli Gamer rakibi boş bulduğu an indirecek. Dur bakayım, dur dur. Serkan'ı çekiyorum sadece.
Öldüm.
<laughs> Dur restleyeceğim seni.
Şu anda önümde.
Gene büyük kurt oldum.
Ne oldun?
Büyük kurt oldum gene.
Helal olsun.
Helal olsun.
<laughs>
Büyük kurt Serkan. Ay Serkan'ım Buğra.
Rapor ver. Rapor ver. Rapor ver. Rapor ver.
Tuvaletteyim.
Rapor ver.
Tuvaletteyim. O ses kime ait hadi bil bakalım Buğra.
Hangi ses?
Konuşmaları iyi dinle.
Adamsın adam.
Polat Alemdar. Onun oğlu hepsi tünelde arkalı önlü pusmuşlar. Girdiğinizde Serkan tam yanında kanka bak. O çıktı sağa dönüyorsun ya. Heh, orada. Bir tane de karşında hemen geldi.
Buğra da orada beklesin garibim. Çatışsın Serkan burada.
Bana ne ya?
Ama hiç affetmiyor, görüyorsun değil mi? Bastı TK'yı dedi, sokarım buraya gelmezse gelmesin dedi. Bastı TK'yı be. Gizli gamer. Öpüyorum alnından. Var ya, spikerle konuşuyor öyle.
Her yerinden öpüyorum.
Maçı anlatmıyor zaten bizim spiker. 3 tane kardeşten ortancasıydı kendisi. Zor bir durumda büyüdü geldi buralara, futbolcu oldu. En son götünü bile silmedi maça çıkmadan önce.
Silmemiş mi?
Silmemiş kanka. Hepsi burada.
Tünel mi?
Tünel tünel. Gir oradan, sıkıştılar. Adamsın.
Öldürdü lan beni.
Helal.
Üzüldüm.
Silahlara bakalım lan ne var? HK Wolf var, güzel. Bunu kullanalım azıcık. Senin silah mı bu HK Wolf Serkan?
Hı hı.
Ama ben de niye alıyorsam zaten elde değişiyor silah. Şu Buğra, ay Serkan elindekini alsana bakayım nasıl bir şeymiş.
Harbiden ha.
Yeni silahları öğrenmemiz lazım lan. Dur. Bu da elverici Silver. Zamanın en iyilerindendir yani.
Tabii lan bak bunu bilirim.
Bu çok eskiden iyiydi ya. Şimdi gücünü bile düşürdüler bunu, öyle söyleyeyim. Bak yumurta bombası atıyorum şu an rakibe. Rakibi göremedim ama. Tünelde. Kuleye çıktı bir tane. Buğra tam üstünde ipne. Bak atlar oradan. Sen pus oraya. Ha yok yok, Serkan sana geliyor. Serkan geliyor, sana geliyor. Gel beni resle Buğra.
Mermi değiştiriyorum.
Gel beni resle. Buğra şimdi takım oyunu bozuyor. Oğlum sizin biriniz birinizi tutmuyor ya. Kutlama kutlama. <laughs> Maç kazandık. Maç kazandık sonunda. Duygulu anlar.